Hoş geldin güzel kızım. Gel gel geç içeri. Ver çantanı da. Hı, geç geç. Hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın bebeğim? Güzel güzel. Evet, annen yok evde. Senin haberin yok muydu? Sana söylemişti diye hatırlıyorum. Hı hı. Yani bilmiyorum, arkadaşlarıyla geziyor diyeyim. Bana da pek söylemedi bir şey ama. Evet, bak mesaj da geldi şu an. Fotoğraf atmış. Bak. <laughs> Evet. Eğleniyor eğleniyor tabii. Ee, sen ne yapıyorsun? Peki. <laughs> Söylemeyebilirsin. Tamamdır. Hadi geç o zaman içeri. Klimayı falan açabilirsin bu arada. Hava çok sıcak. Ben daha yeni kapattım ama sen hani dışarıdan geldiğin için tabii ki tabii ki. Ben soğuk bir şeyler yapıp geleyim sana. Tamam, geliyorum. Geldim kızım. Al bakalım. Hı, tam böyle senin sevdiğin gibi oldu. Değil mi? Öğrenmişim öğrenmişim artık. <laughs> Peki. Hiçbir tadını da. Hı, hoşuna gitti değil mi? Güzel güzel. Yanmış mısın sen ne? Evet <laughs> omuzlarım falan biraz öyle geldi. Dur bakayım bir şöyle. Bakayım şöyle ensenden. Hmm, Evet <laughs> ya, yanmış biraz bu kız. Şuradan bakayım bir de. Sürmüyor musun güneş kremi falan? Peki, anladım. Evet, güzel olmuş bu arada içecek. Sevdim. O senin yaptığın tariften, evet. Söyledim ya. Peki hı hı, dinliyorum.
Çok mu yoruldun? Ver o zaman o bardağı bana. Hı. Bardağı buraya koyuyoruz. Dön bakayım iyice sırtını. Heh. Sana biraz böyle masaj yapayım. Ha, ne dersin? İyi yaparım bu arada, evet biliyorsun. Biraz sert olabilirim. Acırsa söyle, tamam mı? Böyle biraz omuzlarını, biraz sırtını, sırtına doğru, evet. Güzel oluyor mu? Güzel hissettiriyor mu? Benim minik kızımı. Hı? Güzel, ne güzel. Oh, biraz da şöyle ovayım. Şöyle çok az vursam öyle yumuşasın diye biraz. Hah, bak güzel oldu. Evet, rahatladığını hissedebiliyorum çıkardığın seslerden. <clears throat> Yani ses derken evet biraz ses çıkarttın. Fark etmedin mi yoksa? Ha, ha evet. Biraz hoş sesler diyeyim ben sana. Sonuçta benim üvey kızım olduğun için başka bir şey diyemem. Hı hı. Evet, annenle evlenmedik henüz. Bunun farkındayım ama sen onun kızısın sonuçta. Yani nasıl yani? Anlayamadım. Hmm. Hoşuma gidiyor derken yani üvey kızım olduğun için öyle söyledim ama aslında haklısın. Daha annenle evlenmedik. O yüzden demeyebilirim. Hı hı. Anladım. Anladım ben seni. Hoşuna gittiyse böyle seslenebilirim sana tabii ki. Nasıl istersen. <laughs> Tamam. Oo, evet tabii sen de bana üvey baba dersin. Tabii normal olarak dersin. Hı hı.
O işte bak, o kelime biraz daha beni tetikliyor. O yüzden onu söylemesen iyi olur. Yani üvey baba diyebilirsin ama babadan öteye geçerse öyle babacık gibi falan etkilenirim. Tavsiye etmem yapmanı. <laughs> Şu an fazla yaklaşmadık mı sence? Tamam, masaj yapıyordum ama iyice üstüme doğru geldin. Yani neredeyse öpüşecek gibiyiz. Buna karşılık veririm ben de. Beni öpersen ben de seni öperim. Tamam kızım. <laughs> Sakin ol. O zaman biraz uzaklaşmaya ne dersin? Yoksa üvey babanla bu kadar yakın olmak hoşuna mı gidiyor? Böyle benim nefesimi hissetmek. Hı hı. Sarılabiliriz istersen, tamam. Böyle sıkıca sarıldım, olur mu? Şu an zaten üstümde yatıyorsun resmen. Evet. <laughs> Anladım. O zaman ne yapalım? <laughs> Böyle kalabiliriz. Sorun yok benim için. Hayır, annen bugün gelmeyecek muhtemelen. Niye sordun? Sürprizin mi var bana? Neymiş sürprizin? Biraz sonra göstereceksin. Nereye gidiyorsun? Tamam, ben burada bekliyorum. Çağırınca gelirim seni. Ey, orası ama bizim yatak odamız, farkında mısın?